Gifkoanaliz.com'dan selamlar. Perşembe günkü Ankara yarış yorumlarıyla karşınızdayım. İki tane altılı ganyan bizleri bekliyor. Birincisiyle ilgili birkaç tane tuttuğum at var. Onları paylaşıp ikincisiyle ilgili ise daha net analizlerimizle beraber güzel bir başarı elde etmeye çalışacağız. Perşembe Ankara yorumlarımız hem YouTube kanalımızda hem de gifkoanaliz.com sitesinde aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. İzmir'le ilgili yorumlarım ise gifkoanaliz.com sitesinde olacak. Alt taraftan videoyu beğenip yorum yazarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca Twitter'da da Gifko Analiz yazarak bizi takip etmeniz mümkün. Ara ara dikkat isimleri ve son yaptığımız değişimle beraber bir tane attan yorumlu bir şekilde bahsediyorum ve bu tür açık paylaşımlar Twitter, Facebook ve Instagram sayfalarımızda oluyor. Bunları görebilmek için bizi takip edebilirsiniz. Ankara programına gelecek olursak genel olarak keyifli bir bülten bizleri bekliyor. Özellikle şartlı bir yarışlar ciddi anlamda ikramiye belirleyecek, ya çok yukarıya çıkaracak şartlı birler ya da ön planda olan birkaç isim var. Onların kazanmasıyla beraber biraz daha alçakta kalacak gibi duruyor. Başka ilde olsaydı derdim ki favori ağırlıklı bitebilir. Net isimler kazanabilir ama Ankara'da bu tür bültenlerde beklenmedik sürprizlerle beraber yüksek ikramiye çıkabildiği için o yüzden net bir şey diyemiyorum. Bir anda böyle ikramiyenin çok yukarıda olduğunu görebiliriz. Yorumlara başlıyorum. Birinci koşuya baktığımızda son yarışını çok beğendiğim bir 8 numaralı Yeni Çağlı var. Eğer bunu devam ettirebilirse bugün kazanmaya çok çok yakın. 8 numaralı Yeni Çağlı'ya dikkat edin. Tuttuğunuz atları ilave edin. İkinci koşuda ne kadar son zamanlarda kazanma başarısı gösteremese de fena bir at olmadığına inandığım 4 numaralı Mestinas'a dikkat edin. Ama çok at yazılması gereken bir yarış olduğunu söylemek isterim. Kolay bir yarış değil. Her türlü sonuca açık bir yarış. Üçüncü koşuya baktığımızda burada da ben önceliği 5 numaralı Sonsuz Adım'a vereceğim. Sonsuz Adım aslında son yarışında biraz geç kalan ataklarla gelip güzel bir 6. elde etti. Ama o gün baktığımızda My Brilliant Girl 1200 metre olmasına rağmen sonlar duvara çarpmış gibi durdu. Bugün stilinde bir My Sophie var. Bugün stilinde bir Roxçı var. Bugün stilinde bir Donatella var. O yüzden de üzerine gidilmesi durumunda yine durma ihtimali var ve bu da geriden gelecek olan 5 numaralı Sonsuz Adım'a çok yarar. Ben yapacağı ataklarla beraber kazanmaya yakın görüyorum. Rakip olarak ise tam bir kum orijini olan 6 numara Donatella. Yani bas bas bağırıyor ben kum atayım diye. Eğer önde gidebilecek atlardan en az şekilde etkilenirse mutlaka kendine şans yaratacaktır. Bir de ne olur ne olmaz diye 1 numaralı My Brilliant Girl yazılabilir. Hatta daha sonra da Gio Ponti yavrusu olan 2 numaralı Secret Pearl şans verebilecek isimdir. 5, 6 bence 7'li plase oynuyorsanız bu iki at yeterli. Ama birinci altıgan oynayacaksanız 1 ve 2'yi de ilave ederek 5, 6, 1, 2 sıralamasıyla burası geçilebilir.
Altılı Ganyan ilk ayağına geldiğimizde videonun başında bahsettiğim durum burası için de geçerli. Burada dikkat çeken bir tane isim var. O da 1 numaralı Adalı Bey'i. Yani yaptığı 1.09'larda çalışmaları olsun, 26.40'larda çalışmaları olsun, inanılmaz başarılı. Rakiplere baktığımızda birçoğunun 28.42'ler, 27.41'ler en fazlası. Uzun vakte 1.11.29'lar civarında çalışmaları olduğunu söyleyebilirim. Ya Adalı Bey çalışmasını alıp bugün sağa yansıtırsa bu koşuyu kazanır. Ama son zamanlarda deneyimlediğimize göre Arap yarışları şartlı bir ve çim oldu mu çalışmalardan ziyade kim o gün iyi koşarsa ve günündeyse o kazanıyor. O yüzden tek atmaya benim şahsen elim gitmedi. Ama dediğim gibi çalışmaları saha yansırsa bir numaralı Adalı Bey'i bu koşuyu kazanır. Ciddi rakipler var. Bunlardan biri 9 numaralı Büyük Selluma. Müslüm Çelik'in binebileceği atlar varken Büyük Selluma'dan yana tercihini kullanmış ki idmanda da iyi bir atla çalışma yapmasına rağmen yanlış hatırlamıyorsam Şah Ahmet o isim, onu kolay geçen ve onun yanında güzel görüntüsü olan bir Büyük Selluma vardı. Müslüm Çelik tercihiyle beraber bir şans hak ediyor. Daha sonra 7 numaralı Saltocu Hamza. Fena çalışmaları yok. Adalı Bey'inden sonra iyi çalışma yaptığını söyleyebilirim. Rakibi eksik koşarsa devreye girebilir. Bir de 8 numaralı Taç Rambo devreye girebilecek diğer şanslı isim. 1 önde 9, 7 ve 8 sıralamam. Eğer ben 1 numarayı tek tutuyorum, İlk ayak tek atacağım, sen ne dersin derseniz saygı duyarım. İsteyen tek atabilir. Ama dediğim gibi şartlı bir olduğu için ben yanına 9, 7 ve 8 ilave ediyorum. Hatta çok yeriniz varsa tek bir tane çalışması görünen ama makine çalışmasını 27'lerde yapan 3 numaralı Fortunato ve 4 numaralı Mili Bey yazılabilecek diğer şanslı isimler. Şahsen ben kurguma ilave edemeyeceğim, yerim kalmadı. Ama farklı kurgular oluşturacaksanız ve yeriniz varsa 3 ile 4'te yazılabilir. 5. koşu Tigem koşusuna geldiğimizde yani net yorum yapamıyorum bu grupla ilgili. Neden? Çünkü ben halen şu at net bir grup atıdır. Şu at gerçekten grup yarışlarını siler, süpürür. Grup yarışlarını kazanır diyebileceğimiz bir at halen böyle sırıtmadı. Yani Şahin Mahmut arda arda kazanıyor ama çok güven vermiyor. Haznedar bir parladı, kazandı. Ondan sonraki yarışında beklentiyi karşılayamadı. Diğer attan birçoğuna bakıyoruz. Bursa'dan gelenler var. Diğer atlara bakıyoruz. Şart 3, şart 4'ler civarında koşan isimler var. O yüzden de yani bu grup halen bence oturmadı. Ben favorilerle beraber birkaç sürprizime de şans vereceğim. Favorilerden öncelik 6 numaralı Aznedar'da en azından son zaman sırıtan iki isim var. Aznedar ve Şahin Mahmut ama Şahin Mahmut biraz sık koştu son zamanlarda. O yüzden Aznedar biraz dinlenmesinin etkisiyle beraber rakibini geride bırakabilir. Ben önceliği 6 numaralı Aznedar'a veriyorum. İlk rakip olarak ise tabii ki de 8 numaralı Şahin Mahmut. Bu at Ankara'da koştuğunda ikinci elde banko önermiştim. O gün inanılmaz sorunlar yaşayarak ikinci elde etti. Ondan sonra birinciliği muazzamdı. Son ikincinde de beklentinin altında kalsa da kötü bir performans yapmadı. Bu grupta söz sahibi olabilir. Daha sonra 3 numara Deniz Efe. Bu ata bir parantez açmak istiyorum. Son zaman çok iyi bir çıkış yakaladı. Sentik yarışı çime nazaran daha iyiydi ama bugün yarışa şöyle baktığımızda önde gidebilecek atlar var. Akdağ Fırtınası, Cambazoğlu, Deniz Efe, başka başka Uzun Dalga gibi. Şimdi bunlara şöyle bir detaylı bakacak olursak, yani evet bunlar önde gidiyor. Düz mantıklı ilerlediğimizde bu cevabı alıyoruz ama daha detayına indiğimizde Uzun Dalga son yarışında önlere çıkmadı ve güzel bir ikincilik elde etti. Sonra Cambazoğlu öne çıktı ama o gün çok fazla öne çıkacak bir rakibi yoktu ve maiden olduğu için çıktı. Geriye Akdağ Fırtınası kaldı. Akdağ Fırtınası veya Deniz Efe burada liderliği alacak ama şöyle bir kıyaslama yaptığımızda Akdağ Fırtınası'nın kulvarı 14. 1414. kulvardan inanılmaz iyi bir çıkış yapması lazım ki Deniz Efe'den liderliği alabilsin. O yüzden de ben burada liderliği almasını 3 numara Deniz Efe'nin bekliyorum. Eğer Akdağ Fırtınası biraz sıkıntı yaşarsa veya işte startı bir tık kötü alabilirse o zaman Deniz Efe önde biraz boş kalıp yakalanmadan bitirebilir. 3 numara Deniz Efe'ye dikkat edelim. Daha sonra bir de buraya bir sürpriz serpiştirmek istiyorum. 4 numaralı Derya Ateşi. Bu at bugüne kadar çok net bir performans sergilemese de kazandığı yarışta yaptığı derece, daha sonraki ikincinde yaptığı derece 1.33-35'lerde ki baktığımızda Şahin Mahmut kazandığında 1.34.80'le kazandı Ankara'da. Tam net kıyas yapmak doğru değil ama en azından yani aralarında dağlar kadar fark olmadığını söylemek istiyorum. Derya Ateşi bugün dil bağlamış. En son yaptığı idmanda ve görüntüsü de muazzam görünüyor. Eğer o beklediğim yarış gelirse ve burada bir sürpriz çıkacaksa hemen yanında 4 numaralı Derya Ateşi ismini de görebiliriz. Bir de bunun yanına tamamen Vedat Abiş faktörüyle beraber 14 numaralı Uzun Dalga'yı ilave ediyorum. 6, 8, 3, 4 ve 14 bu koşu için sıralamam. Aslında burada bir tane takip atım var. Ben yazamadım ama eğer 5 liraya falan oynayacaksanız ve yeriniz varsa 11 numara Tok Ateş'e dikkat edin. Bu atı Bursa'da çok kollamıştım. Güzel de bir orijini var. Beklentimin birkaç tık altında kaldı. Ama potansiyeli olduğu için eğer çok çok yeriniz varsa, lüksünüz varsa ne olur ne olmaz diye yazabilirsiniz.
6. koşuya geldiğimizde burada da öncelik 2 numara Tumbul Çiçeği'nde. Belki yarış çok süratli gitmeyecek gibi görünse de özellikle viraja doğru ben tempoların yukarı çıkabileceğini düşünüyorum. Çünkü bir tanem liderliği alacak olmasına rağmen Eslina ile beraber startı iyi alabilirse Goşa erken baskılara başlayacaktır. Tumbul Çiçeği zaten bu grubun çok üzerinde bir isim. Start sorunu minimize yaşarsa ben 2 numara Tumbul Çiçeği'nin kazanmaya yakın olduğunu düşünüyorum. Rakiplerinin bir adım önünde olsa da kesinlikle ve kesinlikle güven veren bir isim değil. Rakipleri var. Bunlardan biri 5 numaralı Bir Tanem. Bir Tanem hem üstteki rakipleri kilo avantajı var, hem bu at bugün ideal mesafesine geliyor. Yani bu at son zamanlarda uzun mesafede kazanmasına rağmen 1400-1500 civarında daha iyi koştuğunu söyleyebilirim. Tam bir kadana benzeyen at. Yani ben bugün Bir Tanem'in liderliği alıp virajı 2-3 boyunda dönüp yakalanmadan bitirmesini bekliyorum. Yıldızlı ve önemli bir şekilde 5 numaralı Bir Tanem'e dikkat edelim. Bir de son yarışında bayıldığım bir at var. 4 numaralı Izlı Asiye. Üçüncülüğü muazzamdı ve baktığımızda kısa vadede 6 yarışta koştu. Geçildiği atlar da geçtiği atlar da oldukça başarılı isimlerdi ve bu atın 3-4 yarış önce Ankara'da dördüncülüğü var. Yine koştuğu grup iyi isimlerken bir tanemi de ciddi anlamda geride bırakmayı başarmıştı. Kadir Tokaçoğlu buralara kadar gelmişken eli boş gitmez. 4 numaralı Hızlı Asiye ile beraber elinden geleni yapıp sonlarda yapacağı ataklarla beraber yarışı lehine çevirebilir. Ayrımsız olarak 2, 5 ve 4 diyorum. Ben 3 atı yeterli görsem de siz bir inceleyin, göz atın. Tuttuklarınız varsa yazabilirsiniz. Ben şahsen 2, 5, 4 diyorum. 7. koşuya geldiğimizde AGF'de geri planda kalmasını inandığım, yani çok da böyle favori çıkmayacağını düşündüğüm 2 numaralı Punch Mile günün bankosu olarak öneriyorum. Bir kere Punch Mile şöyle baktığımda son yarışı kötü gibi görünebilir ama bence kötü değil. Neden kötü değil? Bu at kazandığında çok kolay kazanmıştı ve White Spear olsun, My Pride olsun, Baba Anca olsun geçmişti. O gün Airman olmasına rağmen rakiplerini geçti ve kilosu rakiplerine göre 4 kilo ağırdı. Ondan sonraki yarışta neden kötü? Ona da bir değinmek gerekirse burada kilosu ağırdı ve Nart'ın kılıcı gibi stilinde çok böyle kolay pes etmeyen süratli bir isim vardı. Ondan etkilendi. Son yarışında ise kilosu biraz daha uygundu ama yine Nart'ın kılıcı gibi, Alloş gibi isimler olduğu için etkilendi ve kolay bir 5. elde etti. Bugün inanılmaz iyi hazırlıklarla geliyor. Baktığımızda Nart'ın kılıcı var mı? Yok. Önde kim gidebilir? Kim zorlayabilir? Bye Bye Lullaby belki, My Pride belki ama bu iki hatta 2 bekleyerek, 3 bekleyerek başarı sağlayabildikleri için ben Punch Mahal'in üzerine kamçıyı ters çevirip gideceklerini düşünmüyorum. O yüzden de ben bugün Punch Mahal'in liderliği alıp tam da istediğim apranti var üzerinde Serkan Yıldız özellikle önde giden, öne yakın giden atlara çok iyi katkı sağlıyor. Beyaz bayrak aynı yarışı yapacağını düşünüyorum. Benim bugünkü bankom 2 numaralı Punch Mahal. Arkasını 2 değerlendirmek isteyenler varsa 1 ve 3'ü değerlendirebilirler.
8. koşuya geldiğimizde videoda bahsettiğimin aynısını şu anda söyleyebilirim. Burada da dikkat çeken bir isim var. 7 numaralı Yeşiloba. Yani Yeşiloba yaptığı idmanda ilk ayaktaki 1 numaraya hakim görüntüsü var ki yaptığı çalışmanın da çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Birinci kulvarın avantajıyla beraber hızlı bir hamleyle beraber işi bitirmeye çalışacak. Bence bunu başarma ihtimali çok çok yüksek. Şart bir tekine gitmek istiyorum diyorsanız burada da 7 numaralı Yeşiloba değerlendirilebilecek adaylardan biri. Rakip yazacaksak orijin itibariyle dikkat çeken bir isim olan 2 numaralı Bay Tosunoğlu. Daha sonra puanlamada biraz geri planda kalmasını beklediğim 5 numaralı Muallim Alim. Yani gerçekten özellikle 800 çalışmaları grubun çok gerisi değil. Mücahit Bey neredeyse bütün çalışmanı kendi yapmış. O yüzden de yani eğer 7 numaralı Yeşiloba birazcık eksik koşarsa ben özellikle 5 numaranın ciddi anlamda devreye girebileceğini ve güzel bir sürprize imza atabileceğini düşünüyorum. Daha sonra orijini dikkat çeken ama çalışmalar kötü olsa da bir şans hak eden 8 numaralı Faras ve daha sonra da 4 numaralı Kır dedim ki Doylen'den çok iyi 803 çalışman da geliyor. Bakalım nasıl performans sergileyecek, hiçbir bilgim yok bu atla ilgili. Eğer 803 çalışmanda bugün saha yansıtırsa güzel bir netice alabilir. Tek atılacaksa 7 numaralı Yeşiloba, rakip yazacaksa 2, 5, 8, 4. Geldik günün kapanışı yana, zor bir koşu, oldukça at yazılması gereken bir yarış ama ön plan almak için birkaç isim var. Eğer bütçeniz çok yüksek değilse ve ufak oynuyorsanız burayı ön planda verdiğim 2-3 atla beraber risk alarak geçmeyi deneyebilirsiniz. Bunlardan biri 8 numaralı Efkarlı Efe. Yani son yaşında baya kötü koşuyor gibi görünse de bugün tam böyle grubuna geliyor. Üstelik bu at son zaman kötü koşması nedenlerinden biri de kilosunun ağır olmasıydı. Bugün kilosu oldukça uygun. Üzerinde de Ahmet Çelik var. Önde gidebilecek atlara da baktığımızda yani sürat anlamında Gözü Yılmaz dışında çok böyle süratli bir at görünmüyor. Eğer Gözü Yılmaz'la çok didişmeden bir yerden sonra liderliği alabilirse bence önde diri kalan, bir yerden sonra liderliği alıp yakalanmadan bitiren bir 8 numaralı Efkarlı Efe görebiliriz. Benim son ayaktaki favorim 8 numaralı Efkarlı Efe olacak. Daha sonra 1 numaralı Asrazyat. Bu at kendini iyice unutturdu. Özellikle unutturduğu zaman devreye girip güzel sürprizlere imza atabiliyor ki bugün de bunu gerçekleştirebilecek potansiyeli var. Dikkat! Daha sonra ekürlerden 9 numara Ünalan güzel bir yarış kazandı ki ekürüsünde kazandığı yarış oldukça başarılıydı. İkisinde şans olduğunu söyleyebilirim. 8, 1 ve 9. Eğer bütçeniz çok düşükse 3 at yeterli olabilir. Daha genişse 13 numaralı Tatlı Uçar, 14 numaralı Gözü Yılmaz, 7 numaralı Büyükkale, 6 numaralı Hızlı Kuruş, 10 numaralı Diyarbakır ki son yarışta çok dillenmişti. Bu at çok konuşuldu. Fena da koşmadı. Bugün özel olarak çarpı atmakta fayda var. Daha sonra 15 numaralı Hat Hat ve 2 numaralı Özgen Ağa devreye girebilir. 8, 1, 9, 13, 14, 7, 6, 10, 15, 2 sıralamam. Yerim kalmadığı için önümdeki de kağıtta da yazılı aslında ama karalamak durumunda kaldım. 3 numaralı açık kırmızı. Eğer çok çok yeriniz varsa bütçeyi çok böyle açtırmaz. 3 numaralı açık kırmızıyı da yazabilirsiniz. Başka da söyleyecek bir şeyim kalmadı. Ümitliyim. Bakalım neler olacak. Alt taraftan videoyu beğenip yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.